Merhaba arkadaşlar. Bugün e, şu şey petini, şu ne peti? Body Focus Serenata'yı e, binek yapacağım. <clears throat> Nasıl yapacağımı sorarsanız çok kolay arkadaşlar yani. Zor olmayacak bunu binek yapmak bence. Bu arada hızlandırdım çünkü çok hızlı oluyor. Şimdi tabletimden gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tabletime geldim. Böyle giriyoruz. İnşallah direkt sokar beni oyuna. Bu arada bir yandan bir şey yapıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz bant sesi falan gelebilir. Ece'ye yine ufak bir sürprizimiz var yani kuzenime. Şimdi arkadaşlar şimdi tabletten girdim. Böyle gördüğünüz gibi. Aynı hesap. Bunu nasıl binek yapacağım? İki tane farklı hesaba gireceğim. Şimdi hesabımdan bir çıkış yapayım arkadaşlar. Şimdi iki tane yeni oyuncu hesabına gireceğim ve oradaki gülü alacağım. Sonra o gülü e, aldıktan sonra kendime arkadaş ekleyeceğim. Hızlıca bir avatar yapıyorum arkadaşlar. Aslında yapmazsam da olur ama ben yine de şey görünmek istiyorum. Hafiften bile olsa güzel. O yüzden yapıyorum. Şimdi arkadaşlar. Ay vallahi hala burnum tıkalı. Kendimi zor diyorum arkadaşlar. Kendimi ya. Bir de hep beni yeni dünyaya ışınlamıyor arkadaşlar. Ben galiba iPhone iOS kullandığım için olmuyordur belki. Günlük çark çeviriyorum. Belki elli elmas çıkar. Bu arada büyütüp de vereceğim arkadaşlar. Çünkü e, öyle daha kolay olur bence. Ha, çok güzel oldu. Ece hazırladığım sürpriz biraz kötü, biraz güzel oldu arkadaşlar. Ama daha çok kötü ağırlıklı. Şimdi bedava şeyleri alıyoruz. Niye aldığımı sormayın, seviye atlamak için. Şimdi bunu seviye atlamak için alıyorum arkadaşlar. Aldım. Hızlıca geçiyorum. Keşke burada da geç butonu olsa. İnşallah yapar bir ara admincigimiz. Ben şimdi kalem bakacağım arkadaşlar. Ama siyah kalem falan lazım. Neyse. <laughs> Neyse. Öyle görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Böyle hemen geç diyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmadan. İkinci mi, üçüncü mü seviye neyim göremedim az önce. Az önce kaç? Evet, üçüncü seviye şimdi oldum arkadaşlar. You spin me right now, right now. Bir tane ev alacağım arkadaşlar şimdi. Bu kurumuş mu ya? Kurumuş. Neyse.
İki elmasımızı aldık. Şu an beşinci seviyedeyiz. Şimdi kendime arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Ne kadar güzel bir cümle. Ha, bu çalışıyor, tamam. Bununla boyuyoruz. Bir tık kötü oluyor ya. Ece, özür dilerim. Çok kötü oluyor. Neyse arkadaşlar. Sonra e, ekliyorum kodum. Ben hep keşke sıfır sıfır olsa diyorum kodum. Ama olmayacak bence. Ama çok iyi ilerledik gerçi. Oğlum yırtıldı lan. Neyse. Artık orayı da bantlayacağız. Özür dilerim. Neyse. Neyse, part kaç bilmiyorum. Ay. İki ayaklı insan canım. Ben de yok kankacığım. Yok. Gerçekten yok. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan. Ay çok güzel. Böyle gidiyoruz almaya. Tut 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 tut. Ben bunun videosunu yapmamıştım. Şimdi al, alınan yeri göstermek için video yapıyorum. Ama şimdi şimdi bu arada bu eski yine tabii ki de arkadaşlar. Ee, ne zaman çektiğimi bilmiyorum. Tamam, direkt büyüttüm. Şimdi kendimin yanına gidiyorum. Bu arada hep videolarım eski videolar, fark ettiniz mi? Çünkü hani paylaşmayı unutuyorum arkadaşlar. Editlemeyi falan unutuyorum. Sonra paylaşmayı da unutuyorum. Sonra video yok. Sonra diyorum ki oğlum hiç video atmıyorum. Acaba neden? Hep unutuyorum arkadaşlar. Neyse ben buradan bedava emoji alalım. Bakalım bana buna ne verecek? Buna da timsah verdi. Bana gergedan vermişti. O emojinin nasıl alındığını da gördünüz. Açık bilmeyen var mı bilmiyorum ama herkes yapıyor vallahi bu videolarda. Şimdi kendime hediye ettim galiba. Yok, şimdi ediyorum. Şimdi arkadaşlar gönderdim. Şu an iki tane var. Şimdi buradan da çıkış yapacağım arkadaşlar. Önce buradan kendimi arkadaşlıktan çıkardım. Şimdi çıkış yapacağım. Arkadaşlar bu arada arada hareket etmiyorum. Çünkü orada şey yapıyorum. E, telefondan oynuyorum. Şu an tabletteyim. Bir de telefondan Jenny Hanim Y T hesabındayım. <laughs> Öyle yani. Şimdi arkadaşlar yine aynı kombini yapacağım. Hiç uğraşmadan.
Çok güzel oldu ya. Ama çok ıslak oldu. Bunun biraz kuruması lazım. Neyse arkadaşlar, buradan direkt bunu alıyorum. Böyle iyi, kağıttan bir şeyler yapıyorum ama belki ne zaman kağıttan bir şey yapsam çok güzel oluyor. <laughs> Slay. Ay çıkmış bu bant. Tamam, şimdi bantları takalım. Tamam. Ben neyse alıyorum arkadaşlar burada. Arada boş yapıyorum. Kusuruma bakmayın kızlar. Şu an ne yaptığımı izlemiyorum arkadaşlar. Çünkü daha önemli işlerim var. <laughs> Neyse şimdi ev alacağım arkadaşlar. Bir tane ev alıyorum işte. Bu sefer iki tane almam gerekiyor bu arada arkadaşlar. Çünkü yetmedi, ben anlamadım. Genelde bir tane ev alınca beşinci seviye oluyordum. Ama bu sefer dördüncü seviyede kaldım. Şimdi bir şeyler gelir diye bekliyorum ama gelmiyor arkadaşlar. Şu an beşinci seviyeyim galiba, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ben sıkılmıyorum. Tamam. Ben kayınmamamı yemek götürüp gelmiyorum. Neyse arkadaşlar, çok boş konuşuyorum. Kusuruma bakmayın kızlar. Kızlar. Neyse. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi yine onu almaya gidiyorum. Kendime arkadaş ekledim mi bilmiyorum. Ne? Göz işareti. Oh yeah. Ay arkadaşlar, bu arada ben bu oyuna bayağı eski güncellemelerde falan katılmış olabilirim. Çünkü ben ilk defa hesabımı kaydettim. Ee, hiçbir hesabım bu hesap gibi kayıtlı değil. Bu hesap değil tabii. Bu Jenny Animiyete hesabı gibi. <laughs> Neyse. Hiçbir hesap kayıtlı değil. O yüzden ee, öyle arkadaşlar. Şimdi bunu da belki parlak yapabilirim diye kendime gönderdim arkadaşlar. Ama çıkmıyor. Ben size söyleyeyim. İki tane vardı. İkisi de çıkmadı. Üç tane ya da iki tane vardı. Bilmiyorum kaç tane vardı. Ama kısaca yani arkadaşlar çıkmadı. Ben size öyle söyleyeyim. Ece ya harbiden çok kötü oldu. Sana hazırladığım hediye. Var ya kesin sevmeyecek ha. Neyse arkadaşlar şimdi gönderdim ama neyse hiçbir parlak çıkmadı. Şimdi belki buralarda düşer diye orada gidiyorum. Ama buradan da düşmüyor. Peki şaşırdık mı? Hayır şaşırmadık. Niye şaşıralım ki? Ay arkadaşlar. Ay.
Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Sorry sorry sorry. Çok sorry. Dur ama şimdi de telefon kapanacak. Tamam, kapanmadı. Ay arkadaşlar. Valla sıkılmayın diye hızlandırdım bütün yerleri. Artık bir tane daha çıkarsa güzel olacak. Ama hiçbirinden çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hesaptan çıkıyorum ve kendi hesabıma giriyorum. Gir, girdim arkadaşlar ben kendi hesabıma. Şimdi arkadaşlar binek yapacağız. Yapacağız. Ve gördüğünüz gibi üç tane Body Foca Serenata var. Ee, böyle arkadaşlar. Neyse şimdi gidelim. Binek yapalım. Orada yokmuş. Şimdi o yüzden Pet Shop'a gideceğim. Arkadaşlar bu arada burada ben pet takası yerine girdiğimi fark etmiyorum yemin ederim ki. Çünkü artık o kadar çok pet takası yapmaya başlamışım ki arkadaşlar. Şimdi bam sesi geliyordur kesin. Var ya kesin ya. Hiçbir ihtimali yok yani gelmemesinin. Neyse arkadaşlar. Bunları umursamayın lütfen. Bakın size burada video hazırlıyorum. Siz bunları mı umursayacaksınız? Video hazırlarken ne güzel işte. Beş parmağında o marifet gibi düşünün. Yani siz bunu. Ama düşünmeyi de bilirsiniz. Ama bence düşünün. İşte ne yapmışım oğlum ben. Tüm boyasını akıttım ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben burada bunu binek yapıyorum. Aa. Ah. Ah. Şaşırmaca yanlış, şaşırmamaca doğru. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ama arkadaşlar böyle şeyleri böyle binek yapınca, koluna binilen şeyleri binek yapınca şey oluyor ya garip bir şekilde. Ne oluyor diyelim biz buna. Ee, neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. Şimdi size göstereceğim. Göstereceğim dedim dem dem. Arkadaşlar böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Her an kapatabiliyorum videoyu. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.